Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte neydi bunun ayın adı? <laughs> Dünya Süper Lig oynuyoruz arkadaşlar. Hırvatistan'la oynayacağız. Ayarladım ben şeyleri, Hırvatistan'la oynayacağız. Maç Antalya'da. Zor bir şey değiştirdim. Zorluğu zor yaptım. Eskiden normalde 5 dakika maçlar olacak. Bundan sonra başlayalım ben. Ya 10 dakika belki çıkartabilirim. Bilemiyorum. Geldim, lekleme atladım arkadaşlar. Yani ne olacak bilmem. Türkiye, Hırvatistan, zorluk zor. Yenileceğiz mi Antalya'da? Hayda bakalım. Normal çok kolay oluyordu. Biraz zorlanalım dedim yani. Abo, yenileceğiz. Evet. Biraz burun akıntılarım var. Trabzonspor'u değerlendirdiğim videola geldi. Bir dakika. O videoda geldi. Onu videoyu izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdi maçımıza odaklanalım. Kaleye döndüm. Çakır. Yapma be, yapma. Eyleme gönül. Evet, şimdi Yokuşçu aldı. Şimdi pası verdi Yokuşçu Meraş'a. Umut Meraş Yılmaz'a verdi. Yılmaz gidiyor. Yılmaz gidiyor. Ya Bulgaristan maçını yapmışım. İlk maçı 5-1 yenmişiz. İkinci maçı 1-0 yenmişiz. Bu ne? Bu ne la demedim ben bir. Ve yazıcı, yazıcı, yazıcı. Gol! Bize zorluk fark etmez. Her türlü golümüzü yazıcıyla atarız. Dım vın dı vın dı vın dı vıdın. Seninle olmazsa olmaz. Bu arada kupayı devam edeceğiz. Kupayı yeniden başlamayı düşünüyorum hatta. Bakacağız, bakacağız. Olmazsa olmaz, sensiz olmaz. Yılmaz vuruyor kaleci. Şimdi Mandzukic, Mandzukic. Şimdi verdi Rebac'a. Rebac kaptırdı Tufan'da. Tufan aşağıya veremedi Tufan. Tufan şimdi Yokuşçu verdi. Hırvatistan'a elerse Türkiye çok şanslı olacaktır. Dıvın dıvın dıvıdın vızın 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 oluyor. İlk maç Antalya'da oynanıyor. Yılmaz aldı. Yılmaz aldı. Yılmaz topu sürüyor. Yılmaz'a faul yapıldı. Şimdi Yılmaz uzaklardan vuracak sevgili izleyenler. Yılmaz vurdu.
Oo. Yap Bedi Yılmaz. Dakikalar 28'i gösteriyor. Antalya Stadyumunda. Şimdi sevgili izleyenlerimiz, sizlerle birlikte Çalhanoğlu gidiyor. Bir dakika arkadaşlar. Evet. Geldim arkadaşlar. Meraş şimdi döndürdü Yokuşçu'ya. Yokuşçu yukarı verdi Demiral'a. Demiral. Karahan. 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 Tufan. Tufan kaleciye geri döndü. Çakır. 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 Şimdi pasını verdi. Yılmaz'a geçmedi. Hırvatistan saldırıyor. Zorluk zorda olduğu çok belli yani. Yılmaz. Yılmaz. Yılmaz dönemedi. Evet, şimdi Çalhanoğlu geliyor. Çalhanoğlu. Şimdi pasını verdi ama kimsecikler yok orada. Yazıcı kapabilir miydi? Kapamadı. İlk yarı bitti. Sonraki devreye girdim. Geldim arkadaşlar. İkinci yarıya başlayalım hemen, değil mi? Başladılar. Yezi. Tufan. Tıpıçıyorum. Çık dışarıya oynayalım. Evet şimdi arkadaşlar. Karahan. Bir dakika. Geldim arkadaşlar. Hırvatistan taç kullanıyor. Bulunduğum yerde çok ses olabilir. Kusura bakmayın size geliyorsa. Yılmaz şimdi Kararhan'a döndü. Kararhan Yazıcı. Ya bak çok zorlama başladı bu. Bizi bak bu takım bak. Ayda. Hata gol getiriyor. Hırvatistan 1-1 yapıyor. Şu an çok güzel oynamıyor. Cıvıtlık yani var. Bir cıvıtlığı atmak lazım. Ayda yine mi? Hırvatistan çok saldırıyor bu dakikalarda. Ay kaleciden döndü. Aman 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 aman. Tufan gidiyor. Tufan ver artık yukarı. Tufan ya.
Sıkıntılı dakikalardan geçiyoruz. Demiral. Hadi Burak Yılmaz. Allah. Söncü, Tufan, Tufan. Pas ve yavrum, pas pas. Hakem zaten Hırvatistanlı. Vermiyor faullerinizi. Sen bari yapma Tufan'ım bak. Dakikalar kaç oldu bak, 1-1 bitmesin bak maç. Faul. Ya he ya he he he. Hadi Çalhan. Hadi Yılmaz yavrum be. Olamaz ya. İlk maç Türkiye 1, Hırvatistan 1. Şimdilik görüşürüz. Antalya'da maç böyle bitti. Hırvatistan'daki maç, Hırvatistan bizi yenerse seri bitiyor. Şimdilik görüşürüz. Bay bay. Sağlıkla kalın. Bay bay.